Milli teknoloji hamlesinin efendim bugün en aktif şekilde ilerlemesini sağlayan kabinemizin en genç bakanı, teşrifleriyle programımızı onurlandıran Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Buyurunuz lütfen. Bana heyecan nedir diye sorsanız 1970'lerde, hatta daha öncesinde 1960'larda Milli Türk Talebe Birliği ile Türk gençliğine yön vermiş. Sonrasında uzun yıllar sonra devlet adamlığını en müstesna şekliyle temsil etmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne riyaset etmiş ve şimdi de on yıllar sonra halen milletine, milletinin gençlerine, evlatlarına hizmet etmek üzere Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İstişare Kurulu Başkanlığı vazifesini sürdüren İsmail Kahraman'dır derim. 1994'te İstanbul'un kalbinde, merkez ilçe Beyoğlu'nda tarihe geçen, tarihe kaydedilen eserlere imzasını atmış. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yine onurla, şerefle milletine hizmet etmiş. Ama on yıllar sonra halen millete hizmet yolunda işte gece gündüz çalışmasını, gayretini sürdüren, şimdi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın da başkanlığını yürüten ve bu eserlerin milletimize kazandırılmasına öncülük eden Nusret Bayraktar'dır derim. Anadolu coğrafyasında gittikleri her yerde milletimiz için alın teri döken, akıl teri döken valilerimizdir. Tüm entelektüel birikimlerini şimdi siyasette milletimiz için sarf eden milletvekillerimizdir. Ve bütün bu işlere sahip oldukları imkanlarla destek veren kıymetli yöneticilerimizdir. Yine akademisyenliği, araştırmacılığı gerçek hayata değer üretecek şekilde sürdüren kıymetli rektör hocalarımızdır, hocalarımızdır ve elbette Türkiye'nin geleceğine imza atacak girişimcilerimizdir derim. Dijital Park Teknokent Ataşehir yerleşkesinin açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Bugün İstanbul'un küresel finans teknolojileri sahnesinde parlayan bir merkez olma yolculuğunda önemli bir dönüm noktasına hep birlikte imza atıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ile Türk-Alman Üniversitesi işbirliğinde teknoloji ve inovasyon ekosistemimize değer katan bir altyapıyı İstanbul'umuza ve ülkemize kazandırıyoruz. Ülkemize, milletimize, girişimcilerimize hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli katılımcılar, fikirler girişimciliğin toprağa ekilen tohumları gibidir. Bu tohumlar doğru teknoloji ve inovasyon ikliminde elverişli girişimcilik ekosistemiyle buluştuğunda, can suyu yatırımlarla sulandığında ekonomik büyümenin ve toplumsal refahın bereketli bahçesine dönüşüyor. İşte bu anlayışla daha güçlü, daha büyük, daha müreffeh ve tam bağımsız Türkiye'yi inşa ederken kurduğumuz teknoparklar, kuluçka merkezleri, tekmerler gibi yapılarla yenilikçi iş fikirlerinin ticarileşmesini mümkün kılacak teknoloji ve inovasyon altyapımızı büyütüyor, güçlendiriyoruz. Girişimciler, üniversiteler ve yatırımcıları buluşturarak işbirliği imkanları oluşturuyoruz. Kurduğumuz altyapılar bünyesinde teknoloji geliştirme yolculuğuna devam eden firmalarımıza sunduğumuz desteklerle, hızlandırma programlarıyla girişimcilerimizin ölçeklenmesinde öncü rol üstleniyoruz. Geçtiğimiz 22 yılda gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla girişimcilerimiz için girişimcilik ekosistemimizin can damarı teknoparklarımızın sayısını 2'den 101'e çıkardık. Teknoparklarımızı 90 binin üzerinde Ar-Ge personelinin çalıştığı, 10 binden fazla teknoloji girişimine ev sahipliği yapan, yapay zekadan siber güvenliğe, finans teknolojilerinden yeşil teknolojilere pek çok alanda milli teknoloji hamlesinin vizyon projelerinin yürütüldüğü mekanlara dönüştürdük. Sayıları 1600'ü aşan Ar-Ge ve tasarım merkezleriyle de firmalarımızın Ar-Ge ve inovasyonu içselleştirerek katma değer odaklı ürün ve hizmetler sunmalarını destekliyoruz. Bu altyapılar kadar girişimcilik ekosisteminin önemli gündem maddelerinden biri de girişimlerin can suyu finansmana erişimi. Hayata geçirdiğimiz Teknoloji ve İnovasyon Fonu, Bölgesel Kalkınma Fonu, Bölgesel Girişim Sermayesi Fon Çağrıları ve Bilişim Vadisi Girişim Sermayesi Yatırım Fonu, Tekinvest TR programı gibi fonlar ve fonların fonu mekanizmalarıyla kamu kaynaklarının teknoloji girişimciliği için çarpan etkisi oluşturmasını sağlıyoruz. Bu fonların yanı sıra TÜBİTAK Bireysel Genç Girişimci Programı aracılığıyla teknoloji ve yenilik odaklı iş fikirlerini yüksek katma değer ve nitelikli istihdam potansiyeline sahip girişimlere dönüştürme sürecinin destekçisi oluyoruz.
Geçtiğimiz yıl ilkini düzenlediğimiz Teknofest girişim yarışmalarıyla da dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te takımların ortaya çıkardığı iş fikri ve ürünlerin girişime dönüşmelerini gururla ve heyecanla izledik. Tüm bu çalışmalarla 2002 yılında sadece 29 bin olan Ar-Ge personeli sayımızı 272 binin üzerine yükselttik. Aynı dönemde Ar-Ge harcamalarımız özel sektörün öncülüğünde 1,2 milyar dolardan yıllık 12 milyar dolara ulaştı. Yani 10 katına çıktı. 22 yıl önce ülkemizde bir yılda yapılan patent başvurusu sayısı ancak 404 iken, yani bu koca memlekette günde ancak bir patent başvurusu yapılıyorken bu sayı yılda 8663'e yükseldi. Tabii teknoloji girişimciliğinde başarı hikayeleri oluşturmak uzun bir çabanın sonucunda ortaya çıkıyor.